Teknoloji kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aktif bazır ile pasif bazırın arasındaki farkı öğreneceğiz. Öncelikle e, şöyle poşetin içine koydum. Kabloları biraz uzun oldu. Fazla yer kaplıyordu. E, şimdi e, pasif bazır normalde şu aktif bazırla aynı. Yani aynı boyutlarda ama ben bunu oyuncağımın içinden söktüğüm için farklı biraz daha. Şimdi farklarına geçelim. Aktif buzzer'a direkt beş volt verdiğiniz zaman e, biraz daha e, yüksek ses veriyor ve e, sadece e, tek bir ses tonunda ilerliyor. Ama bunu kodladığınız zaman aktif buzzer'ı yine fark birazcık daha farklı sesler verebiliyor ama sesler aşırı kötü çıkıyor. Yani bayağı kulağa kötü geliyor. Pasif buzzer ise e, kodladığınız zaman çok net ve güzel bir ses veriyor ama kodlamadığınız zaman hiç ses vermiyor. Sadece cızırtılar geliyor. Arasındaki fark buydu bunların. E, size videonun başında söyleyeceğim demiştim. Söyleyememiştim. Bu yüzden e, ikinci video çekmeye karar verdim. Umarım beğenmişsinizdir iki videomu da. Bana abone olmayı ve kanalımı beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar.